Yurt dışında ebeveyn olmanın kendince bazı zorlukları var. Yurt dışından çok fazla ebeveyn olarak bana ulaşıyorsunuz. Bu videoda biraz bu konuda konuşmak istedim. Birçok farklı koşullardan dolayı en çok da çocuklarımızın geleceği için gittikçe artan sayıda yurt dışını deneyimleyen aile sayımız var. Türk anne babalar bu değişimden bazen farklı farklı etkilenebiliyorlar ve bir uzman görüşü almak noktasında çok fazla sayıda benimle irtibat kuruyorsunuz. Bu videoyu yapmaktaki sebebim henüz böyle bir noktada olmayıp da bir şekilde kendini çaresiz hisseden, seçenekleri hakkında tam da zihninde bir plan oluşturmamış olan anne babalara birkaç mesaj vermek. Yurt dışında yaşayan anne babaların en büyük sorunlarından bir tanesi elbette ki uyku. Bebeklerinin veya çocuklarının uyku sorunu yaşaması, saat farkları, koşullardaki adaptasyon farklılıkları, erken yaşta kreşe başlama durumu, en fazla da tek başına bir annenin yardımcısız, aile desteği olmadan bebeğine ve çocuğuna bakım verme durumu uyku konusunda kişileri açmaza, yorgunluğa, çaresizlik duygularına sürükleyebiliyor. Burada yurt dışında yaşayan annelere özel olarak hatırlatmak istediğim şey desteksiz uykuya geçmeden rahat edemeyecekleri. Eğer sorun uykuysa, hala bebek sadece pusetle, kucaklarda, dışarıda, yatağının dışında bir yerde ancak rahat rahat uyuyorsa, evde bu düzenek tam rahat oluşmadıysa, hatta daha büyüdüğü, büyük yatağa geçtiği halde sadece annesi yanına geldiğinde, babası yanına geldiğinde veya onlarla birlikte uyuyorsa, o ailenin yaşam kalitesinde, zaman kalitesinde bir sorun devam ediyor. Az önce saydığım bütün örnekler destekli uyku örneğiydi farkındaysanız. Yani çocuğumuza, bebeğimize destekli uykudan desteksiz uykuyu öğretmek için uykuyla ilgili Uykusuz Anne Kalmasın kitabı, YouTube videolarımız, soru cevaplarımız devam ediyor. Burada bir yol almanızı öneriyorum. Yaşam kalitesini artıracak ikinci bir konu saatlerin düzeni. Yurt dışında bu rutine özellikle bir ihtiyaç oluyor. O yüzden erken günün bittiği, çocukların 7.30-8'de artık uyku ve akşam rutinine girdiği, odalarında zaman geçirdiği zaman dilimi ve erkenden 8.30-9 olmadan bir döngüye çok ihtiyaç var. Bunu sağlamak yine dijitalin o rutinin içerisinden belirli bir saat sonra çıkarılmasıyla daha mümkün. Yurt dışında ebeveynliğin en önemli kısmı annenin tek başına olması. Burada dijitalin de hayata girmesinde bir doğal akış var. Yani burada anneleri yargılayamayız. Her şeyi tek başına yönetirken ağırlıklı, çünkü profil bu şekilde, biraz çizgi film açmak, biraz ekran göstermek mümkün. Burada yine önerim telefonun verilmediği, en azından ekrana uzaktan baktığı, televizyon ekranından baktığı ve akşam saat 6, 6.30'dan sonra da bu ilişkin kesildiği bir düzeni oturtursanız yine bulunduğunuz yerde yaşam kalitenizi bir tık daha yükseltmeniz mümkün. Bunun dışında farklı kültürlerden kişilerle bir araya geldiğiniz parklarda, kreşlerde, anaokullarında, okullarda oluyorsunuz. Bu farklı kültürlerde çocuklarınız sınırlar, kurallar konusunda sizi zorladığında işte o zaman da bir Türk ebeveyni olarak zihnimizde sorular artabiliyor. Burada yine sizlere özellikle hatırlatmak istediğim anne babalık çocuğu en etkileyen şey. Kültür farklılığı anlamında, dil farklılığı anlamında çocuğumuzu etkileyen, etkileşimde olduğu durumlar hiçbir zaman ana faktör değil, daha çok etkilendiği faktörler. Ama zemini evimizde anne babalık, kendi kullandığımız ana dili, kendi mimiklerimiz, kendi duygu ifadelerimiz oluşturuyor. Bunda hiçbir tereddütünüz olmasın. Bu konuyu da kendinizi kötü hissettiren bir faktör olarak lütfen hayatınızda kılmayın diyorum. Uzun süre Türkiye'ye gelinemediğinde, uzun dönem burada zaman geçirilemediğinde, dil kullanımı ile ilgili çocuğunuz büyürken bir sorun yaşıyorsa da mutlaka evde kendi aranızda Türkçe konuşmak ve ona da mümkün olduğu kadar çocuğunuza da Türkçe cevap vermek konusunda dille ilgili bir takım ana önerilere uymanızı tavsiye ediyorum. Hatta benim yurt dışından online danışmanlık verdiğim ailelere tavsiyem Türkiye'ye geldiklerinde ya da birileri geldiğinde çocuk Türkçe kitaplarını edinmek. Çünkü orada bunları bulamıyorsunuz ve oranın dilinde, İngilizce veya başka bir dilde kitap okuduğunuzda da o yatak saatiniz, kitap saatiniz Türkçe kullanımından çıkıyor ve burada istediğimiz iki dillilik, üç dillilik için bir dezavantaj yaratabiliyor. En azından anne babanın okul dışındaki saatlerde bu malzemelere okuma, kartlar, bazı oyunlar Türkçe olarak yanlarında bulunmaları güzel bir ipucu sizin için olabilir. Rutininizden akşam ekranı çıkarttınız. Kitap, oyun, biraz da aile içi Türkçe iletişiminizi aktif kıldığınız bir süreç geçirdiniz. Uykuyu desteksiz öğrettiniz ve siz de lütfen dinlenin. Burada anne babaların tıpkı Türkiye'deki koşulları aynı şekilde orada sürdürmesini bekleyemeyiz. Oksijen maskesini önce kendimize takmayı unutmamalıyız. İyi beslenmeliyiz, iyi uyumalıyız. Bunlarla ilgili de Bazı sorunlar yaşadığınızı, birçok şeyle tek başınıza uğraşmak zorunda olduğunuzu biliyorum ama lütfen unutmayınız. Siz de erken yatıp dinleniniz. Gece uykunuzu kesintisiz kılmaya lütfen çalışın. Çocuğunuz yanınıza geldiğinde onu yatağına götürün. Kendi yatağında uyumasıyla ilgili o konunun arkasında durun. Hep birlikte uyuyoruz sabaha kadar demeyin. Kendi uyku kalitenizden düşürmeyin gibi yine bu yan önerilerimi yapıyorum. Son olarak kurallar, sınırlar konusunda, kültür çatışması konusunda veya kafanızdaki kendi bireysel sorularınız hakkında sorularınız biriktiği zaman bizlerle temas kurunuz. Online danışmanlık alabilirsiniz. Bunu bulunduğunuz yerde de yapabilirsiniz, bizlerle de yapabilirsiniz. 50 dakikalık bir seansta birçok anne baba sorunuzu sorabilir. Bununla ilgili pratik yol alacak bir farkındalık kazanabilirsiniz. Zaman kaybetmek için uygun bir yer değil. Yurt dışında zaman daha hızlı, daha farklı bir tempoda akıyor. O yüzden kendinize bu konuda kendinize özel zaman ayırıyor gibi ebeveynliğinize de zaman ayırın. Sosyal medyayla çok fazla zaman kaybetmeyin. Oradaki bilgi kirliliğinden bir kayba veyahut da negatif içeriklerden endişelenmenizi sağlayacak, duygu durumunuzu karmaşaya sokacak şeylere girmeden önlemlerinizi alın. Duygusal olarak kendinizi koruyun. Bu anlamda yalnız olmadığınızı, benzer duyguların birçok anne baba tarafından da yaşandığını bilin. Yurt dışı ile ilgili özel sorularınız varsa, yine çok yaşandığını düşündüğünüz fikirleriniz varsa yorumlara yazın. Onlarla da ilgili video hazırlayabiliriz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.